Efendim hoş geldiniz, günaydın. Yeni bir videomuzda sizlerle beraber gelen yorum, soru ve istekler üzerine yirmi Temmuz gününde Perşembe günü saatler on ikiye doğru yaklaşırken yayın programımıza devam yine ediyoruz. İlk önce bugün Pamel'le başlayacağız, ardından Medical Park ve daha sonra Kayse incelemesinde bulunacağız. Şimdi Pamel karşınızda. Pamel elektrik üretim şirketimiz yüz elli lira fiyatlamasına ki hafta sonu önümüzdeki süreçte de yine şirketlerimizin sırayla temel analizlerini paylaşacağız. Yani yine bu hafta sonunda Alfas, yine Tukaş yetiştirirsek eğer çalışacağız. Yine önümüzdeki süreçte hafta sonunda Pamel'in temel analizini de aynı zamanda paylaşacağımızı da ifade edelim. Bunları oynatma listeleri kısmından e, bulabilirsiniz. Yine şu nokta içerisinden bunların hepsi buradan paylaşılacak bilginize. Şimdi baktığımızda Pamel'in bugün tekniğine bakacağız. yüz elli lira fiyatlamasındayız şu anda ve Pamel geçenlerde de anlatmıştım sizlere. Trend desteğinin altına inmemeli diye aktarmış. yüz elli yüz elli ikinin altına inmesin. Her zaman yüz altmış beş yüz yetmiş üstü fiyatlasın diye birlikte bir teknik çalışma gerçekleştirmiştik. Şimdi konumuz hala aslında devam ediyor. Çok da bir değişiklik aslında şirketimizde yok. Hala yüz elli ve yüz elli iki izliyor olacağız. Peki neden? Çünkü şirketimiz tarafından özellikle iki bin yirmi üçün yaşanan sert düşüşlerinde Pamel çok ciddi manada ilk düşüşünü şuraya kadar gerçekleştirmişti. Bakın şu noktaya kadar gerçekleştirmiş. Bu noktada tutunarak hep yüzde on yüzde on giderek yukarı yönlü bir eğilim biliyorsunuz göstermeyi başta başarmış. Hep yukarı yönlü bir eğilim e, göstermiş ve tepki yapmıştı yukarı yönlü. Demek ki Pamel burada ne yapıyor? Hep yukarı yönlü bir eğilim isteme potansiyeli içerisine giriyor. Son yaklaşık altı aylık süreç incelendiğinde bu rakam yüz elli lira rakamına denk geliyor. yüz kırk, yüz kırk sekiz, yüz elli rakamlara denk gelen bir nokta burası. Bakın şurası. O halde diyebilir miyiz? Bu şirketin her zaman birincisi bu noktanın üstünü kapatması lazım ki tekrar hareketlerine devam etme olasılığı ve tekrar trendlerine girme mücadelesi devam edebilsin. Peki trend nereden geçiyor? Şimdi trend önemli mesele. Bunu kırmaması lazım Pamel'in. Çünkü bunu kırması iyi olmadı. Trend desteğine bakın altına sarkmış oldu. Ama bu trend desteği bizi hep tutuyordu iki bin yirmi birden beri. Yani öyle üç beş günlük bir olay değil bu. Pamel iki bin yirmi birin Temmuz'u, iki bin yirmi birin Ekim'i, yine de baktığımızda daha sonra iki bin yirmi ikinin Temmuz'unda test etti bu noktaları. Baktığımızda hep bu noktanın üstü kaldı yani anlayacağınız. Bu çizginin altına bu şirket hiç inmedi. iki bin yirmi birin Temmuz'u, iki bin yirmi ikinin Temmuz'u. Yine bakın burada iki bin yirmi üçün Mart'ı, Mayıs'ı bakın vurdukça hep tavan yaptı farkındaysanız. Buradan dön-, dönmeye çalıştı. Ama şimdi ne yaptı? Gitti aşağı patlattı.
Bakın kaç kez burası test edildi. Hep buradan bugüne kadar dönmüştü ama bu sefer dönemedi. İşte bizi de en çok endişelendiren teknik sıkıntı bu. Yani bu şirketi düşürme olasılığından çok zaman kaybettirme olasılığının önünü açıyor. Niye? Çünkü şirketin önümüzdeki dönem tekrar acaba bu trendin içine atar mı? Şimdi uğraşıp duracağız. Tekrar bu trendlerin içine girer mi? Pamel bu noktaya yerleşir mi? Tekrar trend, yani sadece değer bir kayıp değildir, zaman da bir kayıptır. O yüzden baktığımızda tekrar içine atıp atmayacağını tartışıyor olacağız öncelikle Pamel'in. Bu da bizim için çok önemli bir konu. Peki bunu tartışmaya ne zaman kadar devam edeceğiz? yüz yetmişli fiyatlara denk geliyor bu en az. Ee, yüz kırk sekizin altına inmeyen, yüz elli üstü fiyatlayan ancak Pamel görürsek. Yani eğer bu şekilde bir Pamel görüyorsak, yüz kırk sekizin altına inmeyen, yüz elli üstü kapatmaya devam eden Pamel görüyorsak hep yukarı yönlü dirence doğru, hep oraya doğru bir e, şirketin tepki yapmasını beklemeye devam edeceğiz. yüz yetmişi kırarsak şirket rahatlayacak. Yukarı yönlü bir eğilimin önünü açacak ve tekrar eski fiyatlar dönüşleri tekrar anlatmaya başlayacağız. Her şey yoluna girecek ama bugün baktığımızda yüz yetmiş olmadığı için hala elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasında hala altında olduğu için biraz şirketin hala dalgalanma sürecinin devam etme potansiyelinin var olduğunu bir kez daha aktaracağız gibi duruyor bilginize. yüz kırk sekizin yüz ellinin altına inerse ne olur? Birincisi zaten yüz yetmiş trendi patlamış. Bir de üstüne baktığımızda aylık pivotunu patlatmış. Trendin altında o elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortamında altına inmiş. Eğer bir de gidip bunun üstüne yüz kırk sekizin de altına salarsa, şuradaki ara destekte patlarsa bu sefer tekrar şirkette çözülme yüz otuz beş, yüz yirmi beş, yüz sekiz, yüz on beş gibi aşağı yönlü eğilimin tekrar açıldığını, yukarı yönlü eğilimden çok aşağı yönlü eğilim bekleyen potansiyelin arttığını anlatmaya başlarız bilginize. Bunu da bir kez daha ifade etmiş olayım sizlere. Bu şekilde bir görüntü var yaptığımız inceleme ve güncelleme sonucunda bilginize diyelim. Ee, bunun dışında tekrar bakarız. Tekrar yüz yetmişlerin üstüne şimdi deneyimemiz lazım. yüz yetmişte uğraşmamız lazım. En az ki trendlere girebilelim. Bu baskı burada bitmeye başlasın. Ee, o yüzden yüz yetmişe kadar takip ediyor olacağız. yüz kırk sekizin altına inmeden yüz yetmişin üstüne yerleşmesi şart diyeceğiz. Bilginize tekniği şimdi bu şekilde, bir değişiklik olursa yine bakarız. Dediğim gibi temel analizlerinde sırayla ilerlediğimiz listede şimdi ilk önce Alfas var, daha sonra Tukaş var, daha sonra Pamel var. Temel analizler serisinde yine bunları sırayla tek tek incelemesinde temel anlamda hikayesini, yatırımlarını, beklentilerini, bilançolarını, geleceğini, geçmişini, neler yapabileceğini, neler vaat edebileceğini, şirketin sözünde durup duramayacağını, niçin halka arz edildiği gibi belli başlı meselelere bakacağız birlikte diyelim. Şimdi geçelim bir sonraki teknik analizimize. Onları hafta sonu yayınlayacağım. Medical Park'ı. Şimdi Medical Park'ın tekniğini incelediğimizde ise ana majör noktaya, hedefe gelmiş gözüküyor şirket farkındaysanız. Burası çok kritik bir nokta biliyorsunuz. Yani bu sadece Medical Park'la ilgili değil. Her şirkette bunu mesela anlatmaktayım. Mesela Şişecam fabrikasında en son bunu gördük hatırlarsanız ki. E, Aselsan'ımızda gördük hatırlarsanız ki. Ne dedik hep beraber? Kritik nokta.
Kritik nokta olmasının ana nedeni nedir? Çünkü buranın kırılımı ya majör bölgenin kırılımıyla rekorların devam edeceğini ya da majör bölge kırılamadığını düzeltmenin artık başlayacağını göstergesidir. Çünkü şirket düşeni kırdığı günden bu yana ne yapar? Kritik değildir. Bak burası kritiktir. Burası aşılır. Ondan sonra kritiklik biter. Çünkü kritik bir koşul kalmaz artık. Kırılmış artık bir kere. Kırana kadar yani her şey. Kırmış. altmış sekizin yetmişlerin üstüne yerleşmiş. Konu kapanmış. Ondan sonra kritik bir şey yok artık. Sadece yükseliş bekleyeceksin. Konu kapanmış. yetmiş altı beklersin. İşte şirkette daha sonra seksen bir beklersin. Ardından seksen beş beklersin. Daha sonra doksan iki beklersin. Bu. Ne zaman doksan ikiye gelir? Tekrar yeni bir kritik durum ortaya çıkar. Niye? Çünkü altmış dokuz nasıl ki düşen bandın kırılımıyla bize doksan iki getirecekti, getirdi. doksan ikinin kırılımı da yüzlerin üstünü getirir çünkü. O yüzden kritik. Açtı açtı aşamadığı sürece geri çekilir. O yüzden kritik koşullar her zaman ortaya çıkmaz. Uzun zaman aralıklarıyla çıkar ve belli başlı prim dönemlerinden de ya da düşüş dönemlerinden sonra ortaya çıkar. Ya sert düşüş olur, uzun soluklu ciddi değer kayıpları olur. O zaman kritik durumlar ortaya çıkmaya başlar ya da sert e, yükselişler olur. Güzel primler gelir, şirketler teknik hedefine gelir. O zaman da kritik koşullar ortaya çıkar. Unutmayın bunu. O yüzden baktığımızda ilk kritik koşul bizi doksan ikiye taşımıştı. Şimdi geldik ikinci kritik koşula. doksanlı bantlara. Şu doksan ikili bantlar çok önemli olacak. doksan ikili bantların üzerine yerleşmeye odaklanacağız. Sizlerle birlikte en az doksanların altına inmeyen, doksan ikilerin üzerine yerleşen bir medikal park. Eğer bunu görmeyi başarırsak işte o zaman Fibo çekmeye başlarız. Deriz ki kritik aşama kırıldı, majör çanak kırıldı. Artık başlıyor deriz. yüz, yüz beş, yüz on iki, yüz yirmi dört, yüz kırk beş. Başla anlatmaya ondan sonrası. Ondan sonrası kolay Medical Park'ta. Yeter ki kritik bölge kırılsın. Bu yüzden konumuz özetlerse doksan doksan iki olacak. Bu noktanın aşılımına odaklanacağız ki şirket daha yukarı yönlü eğilimini sürdürebilsin ve çanak görüntüsünü ortadan kaldırsın. Çünkü bu görüntü kırılmadıkça, yani doksanın altına iner ve doksan iki üstü kapatamazsa bu sefer fincan kulp görüntüsü ortaya da çıkartabilir. Önümüzdeki dönemlerde yani gideceğim ben derse bunu bu sefer fincan kulpla yapabilir. O yüzden böyle bir görüntü ortaya çıkartabilir. Bu görüntünün oluşması için şirketin düşmesi lazım tabii ki. E, bu da bizim gap kapatmamıza doksan doksan iki bandına eğer üstü tutunamazsak bilin ki hem kulba döndürebilir bizi hem de trend desteğine doğru ya da gap kapatmaya da. Gap nerede? seksen beş fiyatında mesela gap kapatmayı indirebilir bizi. Ya da trend desteği olan baktığımızda şu nokta olan yirmi günlük ortalamasına doğru bizi indirebilir. O da seksen bir seksen iki aralığına denk geliyor farkındaysanız. Şu nokta aralığı bizim bekler aşağıda, haberiniz olsun. seksen bir seksen iki altına patlarsa da geriye ne fincan kalır ne kulp kalır. Bunların hepsini kırar, haberiniz olsun. O iş e, bir süre zaman kaybettirip bitirebilir. O yüzden seksen bir seksen ikinin altına inmeyen, her zaman seksen beşli fiyatların üstünü kapatmayan öncelikle Medical Park lazım bize. Ve bunu yaparken hep doksan iki doksan iki savaşı sürmeli ki çok daha güzel sizlere fiyatlamalar göstersin. Bakalım, takip ediyoruz. Yine bir şey değişirse yine bakarız. Yine bir değişiklikleri inceleriz ama bu şekilde bir görüntüyü inceliyor olacağız. Kayse.
Kayseri Şeker Fabrikası'nda ise yükseliş yönlü eğilimlerin sürdüğünü görmekteyiz. yirmi sekizli fiyatlamalar gelindi. Son zamanlarda biraz bir volatilite artmaya başladı. Bunu normal olarak kabul edeceğiz. Yani şirket nasıl ki yüzde on yüzde on yükseliyorsa düşüşü de yüzde beş olarak, yüzde beş, yüzde üç olarak gelebilir. Yani yüzde beşe kadar normal olarak kabul edilecek yüzde beş. Bunlar normal olan şeyler. Çünkü oynaklık fazla. Gidip Şişecam fabrikasında yüzde beşlik bir her gün bir düşüş böyle bir şey beklemezsin. Ya da her gün yüzde beş, yüzde on yükselmesini beklemezsin. Ama Kayseri'de oluşan volatilite bazlı oynaklık yönü bunu bize gösterir. Bunu unutmayın. Yani bu gayet normal olarak kabul edilir. Bu yüzden dolayı öncelikle volatilite bazlı hareketlerden yana bir sorun yok. Bu olması gereken bu zaten. Şirket nasıl ki sert yükseliyorsa hacim ve volatilite çok fazla arttığı için oynaklık da bir o kadar arttığını unutmamalıyız. Şirketimizin yirmi dört elli yirmi dört dokuz yüz fiyatını izlediğimizi anlatmıştım en son sizlere. Bu durum geçerliliğini korumakta. Şirketin o bölgesi bizim için önemli ee, yine olacak çünkü o noktada gap var. Yani şirketler biliyorsunuz ki bunun dışında bir gap yok mesela Kayseri'de. Bakın farkındaysanız hiç gap bırakmadı. Gap nedir? Boşluk. Açık bırakılan kapı. Yani illa kapatacak diye bir şey yok ama Kayseri tek orada gap bıraktı. Bunları bak buradan yaparken hiç boşluk bırakmadı. Doldurdu. Daha önce bıraktı boşluğu ama o gün doldurdu. Bak mesela burada boşluk bırakarak o gün dört Temmuz'da hatırlarsanız yükselmişti. Daha sonra o gün günün sonu kapattı orayı, tekrar devam etti yükselişine. Boşluk bıraktığı zaman kapatıyor şirket. Bunu unutmayın. Boşluk varsa da kapatıp da gitti bugüne kadarki süreçte baktığımızda. Bu illa kapatacak diye bir şey yok ama altta var olduğunu bilin. Bir tek gap burada kaldı. Bu boşluk. Bu yüzden ben bunu yine anlatmaya devam edeceğim. Değiştirmeyeceğim. yirmi dört elli yirmi dört dokuz yüz aralığı bizim ilk takip edeceğimiz en önemli majör gap bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Bunun dışında şirketimiz tarafında tabii ki başka bir sorunumuz var mı? Tabii ki yok. Her şey gayet iyi. Özellikle bu son zamanlarda biraz daha yirmi beş kırkta izlediğimiz fiyatı biraz daha yirmi altı yetmişe doğru yükseltebiliriz. yirmi altı yetmiş yirmi altı elli fiyatına buraya yükselteceğiz. Yalnızca burada bir güncelleme yapacağız. Bunların altına inmemeli diyeceğiz. Bu fiyatlar. Burası gap bölgesi, ara destek. Burası da bizim kısa vadede izleyeceğimiz en kısa vadede destek olarak karşımıza çıkıyor. Orta vadeli zaten destek fiyatımız şirketimizin yirmi bir yedi yüz yirmi iki altmış aralığından geçiyor. Onların zaten şirket üzerinde. Yine orta vadeli on dokuz altmışların zaten üstünde. Onları anlatmıyorum bile çünkü gerek yok. on dokuzlara konuşmaya gerek yok şu anda. Şirketin izlenmesi gereken rakam gap noktası ve şuradaki noktası ara noktası olarak karşımıza çıkacak. Bunlar bize hareketlerin devam edip etmeyeceğini, şirketin momentum kaybedip kaybetmeyeceğini gösterecek olan en önemli göstergeler olacaktır. Dediğim gibi yirmi altı yedi yüz yirmi altı beş yüzün üstü kapatan bir Kayse gördüğümüz müddetçe hep yukarı yönlü eğilim anlatma olasılığımızın var olduğunu unutmayacağız. Şirketimizde her zaman yükseliş yönlü hareketler anlatabileceğiz. Bu da bizlere tekrar bir kez daha eğer şirketimiz yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştirmeyi başarırsa, özellikle Fibo noktası olan yirmi sekiz üç yüzü yerleşirse hareketlerin devam edeceğini, yirmi dokuz sekiz yüz otuzlar, otuzların üstünde çok daha iyi fiyatlara doğru bir eğilim. Yani otuz bir sekiz yüz otuz iki, otuz beş otuz altı gibi fiyatlar bile gelebilir. O yüzden konumuz bunların altına inmeden Kayseri'nin yirmi sekiz yirmi sekiz üç yüz, özellikle yirmi sekiz üç yüzün üzerine istikrarlı yerleşmesi.
yirmi sekiz üç yüzlerin üstüne çıkması, yirmi dokuz sekiz yüz otuzun üstüne atması. Önce bizim için konu bu. Bunu yaparsak çok daha iyi olma olasılığımız daha da artacaktır. Daha da otuzlu kırklı bantlara gireriz diye düşünmekte olduğumuzu aktarabiliriz bilginize. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.